Üst kapaktan devam ediyoruz. Önce şu zinciri aşağıya kaçırmamak için şunun takozunu takalım. Şimdilik taktım. Daha sonradan bunu sıkacağız. Şimdi eksantrikleri alalım. Bunun bir tanesi şöyle bombeli olan egzoz kısmına denk gelecek. Bir tanesi de buraya. Şimdi şunların şurada şöyle bir diye işaret var. Görünmüyor da olabilir tam ama başka da işaret yok zaten. Sadece bir yazıyor. Şunda da bir ortada, iki, üç var kenarlarda. bir, bir bu tarafa, şu blokla aynı hizada bu tarafa bakacak. Tekrar burada bir karşı tarafa bakacak. Pistonu ben zaten önceki videoda da üstte bırakmıştım. Piston ölü noktada en üstte olması gerekiyor. Ayarını yapabilmemiz için sente ayarını. Şimdi biz önce şunun bir tanesini şöyle yerine oturtturalım ve bakalım. Şöyle hemen hemen bir denk gelecek şekilde. Şuradan spatula yardımıyla şöyle bakıyorum. Şöyle bir denk gelecek şekilde şöyle
Önce nokta, arkasından selam ve son olarak da dinlediğimiz Güm'le üçlemeyi tamamlamış oldu.
şöyle takayım. Şunu ayarlayacağım.
Son dönemin şarkılarıyla, liste başarısıyla dikkat çeken isimlerinden Ersay Üner Power Türk'teydi. Keyifli akşamlar.
Şu bir de tekrardan şuna bakacağım.
Kısa bir ara zamanı ayrılmayın. Aradan hemen sonra Yaz ve D J Kerim.
Şöyle yerine getiriyorum.
Anadolu Hayat Emeklilik'ten çocuğum için yatırım sigortası yaptırdığınızda yüzde kırka varan vergi avantajından yararlanabileceğinizi biliyor muydunuz?
Şöyle bir, şu tam biri şöyle
Ayrıntılı bilgi anadolu hayat nokta com nokta tr.
biri getireceğim. Tekrardan bakacağım ki yanlışlık olmasın.
Pardon, şimdi biz kirayı ay ay alıyoruz ya, e, kira geliri vergisini de ay ay ödeyebiliyor muyuz bir ihtimal hani?
Şöyle.
Ha? Yok artık demeyin.
Şunda da
Bonusla kira geliri vergisini taksit taksit ödeyin.
bir denk gelecek şekilde
Siz de kira geliri verginizi nokta com nokta tr üzerinden bonusla iki taksitle ya da Garanti Pay'i seçerek ücretsiz üç taksitle ödeyebilirsiniz. Son gün otuz Nisan. Ayrıntılı bilgi bonus nokta com nokta tr'de.
Şöyle bir, bir. Şöyle denk gelecek şekilde
İftar sofraları lezzet dolu. Çünkü Ramazan'da da seçiminiz Tahsildaroğlu.
takıyorum. Şunun gergi çubuğunu şuradan geçiriyorum.
Radyonun sesini sakın kısma. En sevdiğin şarkılar birazdan Power Türk'te.
Şöyle gergi çubuğunu da geçirdik.
Akbank el değmeden bankacılık çözümleriyle yanında.
Şöyleyken şunun
Q R kodla para çekme. Temastan kaçınmamız gereken bu günlerde Akbank A T M'lerinden para çekmeden önce Akbank Mobilini aç.
gerdirmesini de takalım şuradan.
Q R kodla para çekmeyi seç ve çekeceğin miktarı gir.
Şunun vidalarını bulup montajını yapalım.
Akbank Mobil'de açılan kamerayla A T M ekranındaki kodunu tut ve işlemini tamamla. Üstelik Akbank A T M'lerinden Q R kodla temassız beş bin T L kartınla birlikte limit dahilinde toplamda on bin T L'ye kadar ücretsiz para çekebilirsin.
Şu bir, şu iki. İki tane vida.
Daha birçok el değmeden bankacılık işlemi için hemen Akbank Mobil'i indir.
İki tane de şuradan rondeli alalım.
Reklamlar, reklamlar.
Bunu e, daha sonradan silikon sürüp e, çıkartıp silikon sürüp tekrardan takacağım. Şu anda takıyorum. Hem yerine alışmış oluyor hem de senteye getirmiş oluyorum makineyi.
Ellerini beline koymuşsun da yolumu gözlüyormuş evet. Dönüşü bekliyormuşsun. Gönül diline mühür vurmuşsun da sözümü bekliyormuş ama hiç pes etmiyormuşsun. Ya sabır,
Şöyle gergiyi yerine takıyorum.
ya sabır.
Gergiyi de taktıktan sonra şunların eksantriklerin keplerini ve şu beşinci sibobun ayağını şöyle yerine alıyorum. Şu keplerin üzerinde şu karışmaz zaten. Bir de şu karışmaz. Bunlar şu çubuğu da tuttuğu için belli, bir tanesi kalın bir tane ince, farklı yerlere oturmayacaktır zaten. Şöyle yerlerini alıyorum. Şu keplerde de beş tane daha, dört tane daha kep var. Ee, şunlarda da üzerinde üç yazar. Şurada da üç yazar. iki yazar, iki yazar, bir yazar, bir yazar, dört yazar, dört yazar. Ben şimdi karşılıklarına üç ile üçü, iki ile iki, bir ile biri, dört ile de dördü koyuyorum. Bunların vidalarını takacağım. Şöyle. Şunları bir tutturalım.
Ama yediniz. Bir tane yiyecektik, onu da atacağım. Yediniz ama.